Bu dersimizde divan şiiri ile Tanzimat şiirini karşılaştıracağız arkadaşlar. Öncelikle benzerliklerle başlayacağız. Divan şiiri ile Tanzimat dönemi şiiri nazım şekilleri açısından benzemektedir. Divan şiirinde kullanılan nazım şekilleri olduğu gibi Tanzimat şiirinde de kullanılmaya devam edilmektedir. Bunlardan kaside, gazel, terkibent ve müseddesi örnek olarak verebiliriz. Ama bunun dışında kalan diğer divan şekil, e, divan edebiyatı nazım şekilleri de kullanılmaya devam edilmiştir. Ölçü yine aruz ölçüsüdür arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir değişiklik olmamaktadır. Tanzimatçılar ne kadar hece ölçüsüyle şiir yazacaklarını iddia etseler de, aruz ölçüsünden vazgeçeceklerini söyleseler de bunu gerçekleştirememişlerdir. Nazım şekillerinin benzemesi beraberinde kafiyelenişinin de benzemesine neden olmaktadır. Yine kasidede olduğu gibi A A, B A, C A şeklinde kafiyelenişlerle karşılaşmaktayız. Dil benzemektedir. Arapça, Farsça kelime ve tamlamaların kullanıldığını görmekteyiz her iki edebiyat akımında da. Tanzimat sanatçıları e, ne kadar dil konusunda hassas olduklarını iddia etseler de yetiştikleri kültürün etkisiyle Arapça ve Farsça kelimeleri kullanmaktan vazgeçememişlerdir. Şimdi de isterseniz farklılıklara bakalım. Tema ve konu açısından farklılıkları ele alalım. Divan şiirinde aşk, tabiat, tasavvuf, ahlak, övgü gibi özellikle din ve devlet büyüklerine gerçekleştirilen kasideler vardı, övgüler vardı. Ee, bu açılardan bireysel olduğunu söyleyebiliriz. Konu açısından bireysel ve dini ağırlıklı ve övgü ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Tanzimat dönemi şiirinde ise e, temanın özellikle halka yöneldiğini söyleyebiliriz. Halkı aydınlatmaya yönelik, çünkü toplum için sanat anlayışına sahiplerdi. Halkı aydınlatmaya yönelik e, yeni tema ve konular işlemişlerdir. Özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin etkisiyle hürriyet, eşitlik, adalet, kanun ve yönetimden, dönemden şikayet gibi konular sıkça işlenen temalar arasında yer almaktadır. Yapı özellikleri açısından baktığımızda da divan şiirinde hakim olan nazım biriminin beyit olduğunu söyleyebiliriz. Ölçü olarak aruz ölçüsü kullanılmaktadır. Kafiyelenişi nazım biçimi belirler. Daha önce söylediğimiz gibi kaside, mesnevi bunların kendine özgü kafiyelenişi vardı. Nazım biçimi kafiyelenişi de beraberinde getirmektedir. Fakat vazgeçilmeyen bir şey var divan edebiyatında, göz için kafiye anlayışıdır arkadaşlar. Nazım biçimlerinin belirli bölümleri vardır. Şiir nazım biçimine göre adlandırılır. Bu önemli arkadaşlar. Yani e, bir şiir kaside nazım biçimiyle yazılmışsa eğer onun adı kaside olacaktır arkadaşlar. Kaside olacaktır.
Tanzimat şiirinde de yapı özellikleri açısından düşündüğümüzde arkadaşlar, e, klasik yapıda divan şiirinin nazım biçimleri e, açısından klasik yapıda bazı değişikliklere gitmişlerdir. Örneğin e, beyt sayısında e, biraz daha esnek olmuşlardır. Mahlas kullanma açısında yine aynı şekilde e, kendilerini daha özgür kılmışlardır. Aruz ölçüsünün yanında zaman zaman da olsa heceyi denemişlerdir arkadaşlar. Başlıklara nazım biçiminin yanında konu adının da eklenmesi gibi e, yenilikler olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu dönemde kafiye anlayışında bir değişiklik var. Kafiye kulak içindir anlayışını benimsemişlerdir şairlerimiz. Özellikle Recaizade Mahmut Ekrem isminin burada e, ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Hatta Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasında e, en etkisi e, sahibi olan şairimiz Recaizade Mahmut Ekrem'in bu kafiye e, kulak içindir anlayışı çok etkili olmuştur arkadaşlar. Divan şiirinde dil ve anlatım özellikleri açısından düşünürsek Arapça ve Farsça tamlamalara, söz sanatlarına oldukça fazla yer veriliyordu. Bu da beraberinde ağır bir dil oluşturuyordu arkadaşlar. Tanzimat şiirinde ise e, halkın aydınlanabilmesi adına halkın anlayacağı dili kullanacaklarını iddia etmişti Tanzimat sanatçıları. Fakat buna rağmen Arapça, Farsça kelime ve tamlamaları kullanmaya devam ettiler. Bu anlamda e, farklılıklarının yeni kelimeler kullanmak olduğunu söyleyebiliriz Tanzimat sanatçılarının. Yeni kavramlara yer vermeleridir. Bundan da daha önceden bahsettik. Hürriyet, eşitlik, millet, vatan e, gibi konuların işlenmesi, bu kelimelerin kullanılması, bilime dair, yeniliğe dair, e, yenileşme hareketlerine dair kelimelerin kullanılması dil açısından bir yenilik olarak düşünülebilir. Şiirde gerçekleşen bir yenilik.